Ben kendimi kandırıyorum. Her gece plan kuruyorum. Yarın sabah kalktığımda şunu şunu yapacağım diye. Yarın oluyor. Uyanıyorum, bakıyorum saate. Saat öğlen 12. Daha alarma bile kalkamamışım. Ben kendimi kandırıyorum. Şu spora başlayacağım diyorum. Başlıyorum. Bir hafta güzel gidiyor. İkinci hafta tamam, okey. Üçüncü hafta geliyor. Bakıyorum hiçbir gelişme yok. Bırakıyorum sporu. Ben kendimi kandırıyorum. Birisi gelip bana sen bu işte çok iyisin, bence bu işi devam ettir diyor. Ediyorum. Bakıyorum yoruldum. Tam o sırada biri gelip diyor ki ya senden zaten bir şey olmaz. Orada o işi bırakıyorum. Çünkü ben kendimi kandırıyorum.